Ahmet Bey, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Siz hoş geldiniz.
Çok sağ olun. Nasılsınız? Keyifler nasıl?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok sağ olun. Ben de iyiyim. Ankara'ya geldik. Soğuğuyla baş başa kaldık ama sizin gibi sıcak olunca biz de iyi hissediyoruz açıkçası.
Evet. Çok incesiniz.
Şimdi güzel bir girişimcilik hikayeniz doğdu aslında. Genç de bir girişimcisiniz.
Evet.
Umarım her şey gönlünüzce olsun. Öncesinde onun dileklerini vereyim. Bu girişimcilik hikayesi nasıl doğdu? Önce oradan başlayabilir miyiz?
Kendi işimi kurmak her zaman hayalimdi.
Hı hı.
Birçok yerde çalıştım. Çıraklıktan beri yetiştim.
Hı hı.
Daha sonra çok engel çıksa da kendi işimi kurmayı başardım.
Güzel.
Şimdi bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Bu
Aslında siz aile şirketi olarak da bir payda var değil mi?
Evet.
Onlardan da biraz bahsedelim.
Daha önce amcamın yanında çalıştım.
Hı hı.
Sitelerde imalatçıydık.
Hı hı.
Daha sonra orada kendimi geliştirdim. Kendi işimi kurmaya karar verdim.
Hı hı. Hı hı.
Yaşımdan dolayı karşı çıkanlar oldu ama pek dinlemedim.
Hı hı.
Hayırlısı diye açtık dükkanı bakalım.
Pes etmedim diyorsunuz.
Evet.
Güzel bir şey aslında. Peki ne zaman kuruldu bu şirket?
Henüz bir ay oldu.
Güzel, 2025 yılında aynı şekilde kurulmuş olduk diyebiliriz buradan.
Evet.
Peki hizmetlerimiz nelerdir, neler yapıyoruz burada?
Bizim hizmetlerimiz içerisinde alüminyumun olduğu her şey.
Hı hı.
Örneğin duşakabin, cam balkon, pimapen gibi.
Hı hı. Hı hı.
Alüminyumun içinde geçtiği yerde biz varız.
Hı hı. Çivi.
Vida.
Güzel. Çivi varsa bize varız diyorsunuz.
Vidanın olduğu yer biz varız.
Güzel. Peki burada şimdi birçok alan var dediğiniz gibi sineklikten tutun da pinapene kadar. Burada ürün kalitesini nasıl sağlıyorsunuz? Müşteri memnuniyeti nasıl oluyor?
Her zaman A kalite malzeme kullanırız.
Hı hı.
Çünkü malımızın arkasındayız.
Hı hı. Hı hı.
Herhangi bir sorun olduğunda 2 ay sonra, 3 ay sonra gidip hizmet verebiliyoruz ücretsiz şekilde.
Hı hı. Hı. Garanti kapsamına giriyor yani değil mi?
Evet, işimizin arkasındayız. Bizden dolayı bir kusur varsa olmasa bile gidip yardımcı olabiliriz.
Hı hı. Çok sağ olun. Başarınız daim olsun inşallah diyorum.
Teşekkür ederim.